Ne geldin sen yine?
Konuşalım mı 2 dakika?
Sırası değil şimdi. Ne oldu? Niye yalnız bıraktınız abimi? Nerede?
Nerede ki Kartal? Söyleseniz oğlum.
Özel dedi.
Özel mi dedi?
Hı.
Dalga mı geçiyorsun? Ferhan'la ilgili bir şey mi?
Kendi halledecekmiş komiser. İstemedi bizi.
Ama sana getirecekmiş. Kendi ellerimle teslim edeceğim dedi vallahi.
Oğlum siz manyak mısınız ya? Abi abi diye peşinde dolaştığınız herifi ruh hastasının yanında bir başına mı gönderdiniz gerçekten?
Ya komiser nesini anlamıyor? Bizi istemedi, gelmeyin dedi. Ne yapalım?
Sormadınız mı nerede?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bana bak Şesu. Komisere yedirebilirsin ama bana yediremezsin. Hele abimin başına bir şey gelse vallahi senden bilirim ha.
Ya Leyla, vallahi bilmiyoruz. Bilsem kendim gideceğim zaten ben.
Ya eski saza gitti o. Ben gördüm fotoğrafı, o gece çekilmişti.
Hangi gece Oktay amca? O fotoğraf ne? Ne oluyor?
Nerede bu eski saz?
Ferhan!
Lan hadi sene. Ya tamam lan dur. Çekiyorum.
Ferhan neredesin bak? Ben buraya girmek istemiyorum ha. Yapma bana bunu ya.
Hatırladın mı beni? He? Hı? Şoparlar diyordun ya. He? Hatırlamadın mı? He? Hatırlamadın mı? He?
Kartal sakın!
Bana ilişme. Sen bu adamın kim olduğunu bilmiyorsun.
Yapma.
Bana mı diyorsun yapma diye? Bize yapılırken neredeydin? He? Bunlar gönlünce eğlenirken bunlara yapma diyen oldu mu? Olmadı.
Ferhan oynuyor seninle, görmüyor musun?
Ferhan'ın meselesi değil bu. Bu benim meselem. Bana konuşacak bu köpek. Hı? Bana konuşacaksın. Söyle oğlum. Oynayış hoparlar de. He? Tül mü tak şimdi? Hadi tak bakalım. Sıkıysa.
Sen Ferhan değilsin.
Ferhan gibi zayıf değilsin. Bunların hiçbiri hiçbir şey yapamazsan artık.
Doğru. Yaptırtmam. Ama yanına da bırakmam.
Yapma. Seni kendine benzetmeye çalışıyor. Zaafından faydalanmaya çalışıyor. Buna izin verme Kartal. Sen onun gibi zayıf değilsin. Senin üzerinden kendini temize çıkarmaya çalışıyor. Oynuyor işte seninle. Ona yenilme. Tamam mı? Senin artık korkacak hiçbir şeyin yok.
Ulan ne söylersen söyle. Bazı yaralar iyileşmiyor işte.
Yapma. İyileşmek için bir fırsatın olsun.
Çocukluktan biz.
Sana mı geldi lan?
Yo. Ben iyiyim. Sen sıkmadın ki. Burada. Kaçmış.
Oh be baçan be oh! İyi misin?
He.
Kartal. İyisin, bir şeyin yok değil mi oğlum?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Bize soran yok tabii.
Yok tabii. Oh çok şükür ya. Oh.
Ne yapıyorsun Süleyman? Oh.
Ah, sağ ol.
Oh. Sağ ol benim ceylan gözlüm.
Bunu mu gönderdi?
He. Valla fotoğrafı görünce kafam gitti. Seni de arayamadık, kusura bakma.
O geceden değil mi bu?
Dediydim ya işte hani böyle kardeş gibiydik diye. İnsan konuşacağız zannediyor, hesaplaşacağız zannediyor.
Ama tuzağa düştün onun yerine.
Haklıydın canım, bir şey demiyorsun. Adam ruh hastası. Ama insandır diyorsun. Hani bir umut.
Baban gördü mü resmi, konuştunuz mu?
Babam ne alaka?
Ya o gönderdi beni senin peşinden.
Ne alaka?
Bayağı. Nerede olduğunu söyledi işte.
Resim elimdeyken gördüyse demek ki.
Bak. Babam benim için kılını kıpırdatmaz diyordun. Adam önce dansözün adını verdi. Sonra gittiğin yeri söyledi.
Vallahi beni de şaşırtıyor.
Başka şeyler de biliyor olabilir. Hadi.
Nereye?
Babana.
Öyle olur mu? Adamdan önce bir müsaade istemek lazım patladanak.
Kuşum ben polisim, farkındasın değil mi? Kimsenin müsaadesine falan ihtiyacım yok. Yani o gün bir şey demedik tamam. Senin için sorguya çekmedik de bir şey biliyorsa öğrenmem lazım. Hadi.
Aman.
Ulan televizyon bozuk, radyoda hiçbir yerde ajans yok. Dünyadan haberimiz yok lan.
Müsait misin baba?
Ne var la gene?
Bu sefer komiserle geldik de.
Müsaadenizle biraz konuşabilir miyiz?
Ne istiyorsunuz?
Oo, sen daha başlamadın mı?
Ya niye biz bunları direkt makineye koymuyoruz?
Koyuyoruz.
Hı?
Ama önce sudan geçirmek lazım.
Ama o zaman makinenin işlevi ne? Yani sudan geçirmişken yıkayayım daha iyi değil mi? Mantığa ters yani. Ondan.
Madem mantığa ters, sen de mantık aramayı ver.
Ama o zaman özgür irade, hür düşünce yani.
Ya Konyalı sen ne boş konuşuyorsun? Ha çenen değil elin çalışsın. Ben ne diyorsam da onu yap. Çıkıyor musun sen?
He, çıkıyorum ben. İşe gidiyorum.
Hı. Komiser burada olunca gitmezsin sanmıştım. Ya abla ya, ben geçen şey gördüm de. Senin elin titreyince komiser böyle sana elini tutmak ister gibi baktı da. Ya ben seni biliyorum. Sen izin vermesen kimse sana elini sürmez. Ben sende de karşılığı var sanmıştım.
Ablam,
Hı.
sen o tatlı burnunu benim işlerime sokacağına burnun dibindekini mi görsen acaba?
Neymiş benim burnumun dibindeki?
E kız üç dil bilen talibin var ya senin.
Ya sen Konyalı mı diyorsun?
Ben Konyalıyım diyorum.
Ya abla ne alakası var ya? Yani saçmalama. Böyle keçi gibi sakallı, saçma sapan tişörtler giyen, abuk subuk ayakkabılı şu çocuk gibi bir şey o ya.
Doğru diyorsun ablam. Pardon. Ben senin ne kadar olgun bir hanımefendi olduğunu unutmuşum. Düşünemedim, kusura bakma.
Ya abla ya.
Abla ya. Ben işe gidiyorum ablam. Seni de kocaman öpüyorum. Ne yapıyoruz? O tatlı küçük ağzımızı sıkı tutuyoruz. Tamam?
Ya abla ya.
Yapamıyor muyum yoksa?
Neymiş yani ben ne?
Hı?
Sen neyi doğru yapıyorsun ki zaten? Yani şey yani sen hangi dilleri biliyorum dedin? Ben kuş dili biliyorum mesela.
Dil mi? Bulaşık her dilde aynı yıkanmıyor mu?
<laughs> Canım yani aynı dilmiş. Hangi dilmiş ki o?
Suyu... Ya sen iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim işte. Bulaşık.
Hani sudan geçirmek mantıksızdı?
Ne diyorsam onu yap yeter dedin ya. Ben de mantık aramaya bıraktım işte.
He canım. O kadar kolaydı sanki.
Ne dediysem o işte. Siz de biliyorsunuz zaten. Ben onu elindeki yara izinden soruşturdum. Bulunca da oturduk bir yere teker teker anlattı ne haltlar yediğini.
Peki baba hani nerede oturduğunu söyledi mi? Yani burada yatıyorum, şurada kalkıyorum gibi.
Söylemedi lan, söyler mi hiç? Onda öyle bir zeka var ki zehir zehir. Deli midir, manyak mıdır? Normalde böyle asıyor sazı omzuna, sanırsın gariban bir çalgıcı. Ama bir dellendi mi içinden öyle bir canavar çıkıyor ki abo evlerden ırak. Atlıyor Hacı Murat'a.
Hacı Murat mı dediniz?
He, kırmızı.
Ne oldu lan?
Pardon baba.
Ne bu?
Bana bunu göndermiş mektupla beraber. İşte çocukken ben verdim de en sevdiğim araba bu. Büyüyünce bundan başka bir şeye binmem diyordu. Bak gerçekleştirmiş hayalini.
Mobese kayıtlarına bakmamız lazım hemen.
Sağ ol baba. Kapıyorum kapıyı.
Kapat.
Hah Batu. Ferhan'ın arabasını bulduk. Kırmızı Murat 124. Hem bunu mahalle civarında hem de diğer cinayet mahallinde aratın. Plakasını bulun, oradan devam edelim takibe, tamam mı?
Tamam komiserim, baktırıyorum hemen.
Hadi eyvallah. Bırakayım mı seni nereye gidiyorsun?
İstemez. Taksim gelecek. Ne yapıyorsun ya?
Ya bir dur, bir gitme bir yere, bir konuşalım.
Ben çoktan gittim komiser. Tamam? İyisi mi sen kapının önünde bekleme yapma.
İlla koşturacak peşinden. İnat ya. Vallahi inat.
İşte mevzu bu. Arabadan bir şey çıkarsa yarına çözülür bu iş.
İnşallah.
Yoksa biteceğiz.
Ne demek o?
Şesu var.
Ya Ruşen'e hiç öyle bakma. Ben söyleyeceğim. Sonra Neriman Hala bize kızıyor. Baçem, şimdi bak sen bu Nezih Bey'in elinden mekanları aldın almasını da biz iş yapamıyoruz Baçem, iş. Peri'nin çalıştığı pavyonu kuşçu yaptın. İşte ne dedi ona, pas neydi nesi, ruhsatı muhsatı falan yok dedim, bir şey oldu. Oradan tık yok. E bu? Bitcoin makineleri yapacağım bize. Ne oldu iş? Ha? O yatış. Sen şimdi Nezih beni bitireceğim dedi diyorsun ya. Vallahi hiç gerek yok paçam. Vallahi hiç gerek yok Nezih Bey'e. Sen zaten böyle katil peşinde koşarken kendi kendini bitiriyorsun paçam.
Ben bakayım o zaman.
Kıpırdama. Bu iş daha bitmedi.
Abi ne yaptın ya? Bana kızacak şimdi.
Lan söz.
Ne işin var lan senin benim evimde?
Bahar Hanım'ı çağır.
Hocasıyım ben, bana söyle.
Bahar Hanım'ı çağır.
Kartal.
Böyle göz hapsinde olmaktan hiç hoşlanmazdınız. Ama burada da sürekli sizi izleyen birileri var.
Burada beni izleyen sevgili eşim Kartal. Babamın adamlarından biri değil. Arada çok büyük bir fark var.
Eşiniz?
Seni dinliyorum Atilla.
Ben buraya seni görmek, babanızın mesajını iletmek için geldim.
Nedir?
Babanız size bir şans daha vermek istedi.
Öyle mi? Nasıl bir şans?
Evliliğinizi bitirip eve geri dönmeniz için.
Ben eşimle çok mutluyum. Babama söylersin olur mu?
Aksi takdirde eşiniz hapse girecek. Babanız bir mahkum karısı olmak istemeyeceğinizi düşündü.
Ben bir caninin kızıyım. Bir mahkumun karısı olmak benim için hiç zor olmayacak. Şimdi izninle.
Ben elimden geleni yaptım. Madem bu kadar ısrarcısınız, bundan sonra olanların önüne geçemeyiz. İyi akşamlar Bahar Hanım.